Merhaba arkadaşlar, ben Atilla abi. Bugün sizlerle Starbound'un e, bilmiyorum. Sanırım dört. Emin değilim ama sanırım dört. dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Yani ya üçü dört ya da beş. Üçünden biri yani. Ama ben dört diye tahminimi yapıyorum. Ve hemen oyunumuza giriyorum. Evet, e, saat yirmi. Yani tam sekiz. E, tarih yirmi yedi on bir iki bin on dört. <clears throat> Ve Starbound'a başlayalım. Yavaş yavaş, hızlı hızlı artık nasıl olursa fark etmez. Ee, ilk olarak envanterime bir bakmak istiyorum. Ne kadar ne toplamışım diye. Ee, şurayla beraber şunları bir atayım. Bakalım toplam ne kadar neyimiz olmuş. Ee, bir tane et yiyeceğim. Şöyle yaparsam şu anda doymuş olmam lazım yani, bilmiyorum, emin değilim. Ee, bakalım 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 bakalım. İlk önce şunların hepsini bir ısıtmak istiyorum. Onun arasına dursun. Ben de şuraya biraz kömür takviye edeceğim. Şöyle full yüz elli sekiz oldu. Ya niye şu? Şu niye yani? Buga mı girdi bu? Niye ısınmıyor? Niye ısınmıyorsun dostum sen? Hı? Niye ısınmıyorsun? Cevap versene. Neyse tamam dursun. Ee, bir dakika şimdi benim merak ettiğim şey, bir dakika, onu nasıl yaptım? Nasıl yaptım onu? F birmiş, tamam, sorun yok. Şu anvil'ı bir yere koyalım. Ay ben senin yapacağın işi. Aa! Anvil yok diyecektim, şuradaymış. Tamam, sorun yok. Ee, hayır anvil. Şu şeyler ilk olarak copper'la yapılıyor değil mi? Hem tamam, bak onu, ona bakacaktım. Copper'larımın tamamını bir ısıtalım bakalım neler yapabiliyoruz. Evet. Bekleyeceğiz az bir şey. Bakalım envanterimizde bir şey var mı? Yok yani, klasik şeyler. Şu ocağı da bir yere koyalım ya. Şu boşuna durmasın. Zaten küçücük bir şey yani. Bir dakika şimdi. Bir saniye. Şimdi şöyle yapalım. Şunları bir de görünmez bir şekilde koyma yolu vardı ama nasıldı onu unuttum.
Sanırım aşağıdaki bloklardan toplayacağız onları ya. Emin değilim tam olarak. on dokuz tane copper. on dokuz tane mi? Burada otuz, otuz falan ısıttığımı neredeyse eminim. Sanırım iki tanesi bir ediyor. O yüzden ben o demiri ısıtamadım. Sanırım. Bir dakika, bir deneyelim. Şu platinyumları ısıtabiliyor muyum bunda? Aynen, iki tanesi bir ediyormuş. Tamam. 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 Tamam, şimdi anladım. Şimdi anladım. Ve hemen şunu bir açalım. Evet, sadece ayakkabı yapabiliyoruz tahmin ettiğim gibi. Bayağı bir copper'a ihtiyacımız varmış demek ki. O yüzden ne yapıyoruz? Ee, başka bir gezegene gitmek istiyorum artık. Çünkü hani bayağı bir sıkıldım bu gezegenden. Ve siz de sıkılmışsınızdır büyük ihtimal. O yüzden farklı bir gezegene gideceğim. Ee, copper'ları da atayım hemen. Başka ne var? Başka ne atmam gerekiyor? Şunu da atayım. Boş boşuna yer kaplamasın çantamda. Bunu da ısıtalım. Hemen tamam. Şimdi şurayı açalım. Şu kömürleri de. İşte ne kadar lazım? Heh, tamam. Şu kadar yetiyor sanırım. Ee, bizim farklı bir şeye gitmek için. Yeterli bence. Ee, şu bana cazip geldi. Bunun gezegenleri Desert ve Moonist. Ah. Biraz daha araştıracağız o zaman. Şuradan şu gezegene bir bakalım. Desert, Forest. Forest istemiyorum. Yok. Forest, Forest. İşte Forest olabilir ya. Niye olmasın? O, bu güzelmiş. Tamam, bu güzelmiş. Buna gidebilirim. O zaman buna gidelim. Gidelim hadi. Bismillah dedik, gidiyoruz. Tamam. O zaman hazır giderken ben de şunlardan birkaç bir şey daha ısıtayım bari. Yani ne kadar şeyimiz varsa o kadar ısıtalım diyorum. Ve hiper uzaydayız. Şöyle yapalım. Sen ne yapıyorsun? Sen envanterime bir gel. Seni şuraya koyalım.
Biraz sonra geleceğiz ve geldik. Şu iki tanesini de ısıtalım. Geldik, bakalım nasıl bir gezegendeyiz. Hemen aşağı inmeyi planlıyorum. Gezegeni araştıralım. Nasıl bir yermiş? Oo, güzel. Ağaçlar hoşuma gitti. Yer çekimi az. En sevdiğim. Sağa doğru gidelim. Hatta belki eğer tur atarız diye şöyle bir şey de yapalım ki e, tur atıp atmadığımızı da görmüş oluruz. Zaten burada bu, bu, bu şehirde, yani bu ülkede bu, bu topraktan yok ki rahat rahat anlarız zaten. Şöyle geçmek için biraz, bunlar saldırmıyor, bu güzel işaret. Etrafı araştırmak istiyorum biraz. Belki daha sonra aşağı inebilirim. Kömür lazım değil şimdilik. Şimdilik. Yani daha sonra kullanabilirim. Şöyle hemen. Normalde şurada biraz copper gördüm, o yüzden buraya durdum. Biraz copper alacağım. Ne kadar alabiliyorsak lazım çünkü. Şu anda bize en çok lazım olan şey köm şey copper. Çünkü zırh yapmamız lazım. yedi tane copper toplamışız. Grafitinin fazla olması sadece tek bir şeye... Evet, bunlar saldırganmış. Goril gibi bir şey bu. Gel. Come on. Come on man. Come on. Şunları nasıl kesiyor? C T R L'ye basıp bir harfi basıp bunları kesiyorduk ama X, X, X. He, tamam, şimdi anladım. C değil. Bakalım. Ee, şey dedim. Toprak toprak gibi gözüküyor dedi. Sanırım şu B ya da şurada bir şey buldum. Hop hop, sakin sakin sakin. Sakin, bunlar öldürür beni. Anam. Öleceğim. Ölmem, ölmem, ölmem. Merak etmeyin.
Fine fa fi fi. Ve kestim. Sıkıntı yok. Buraya oturabilirim tabii ki de. Ee, heh, şurada biraz canımızı dolduralım o zaman. Şurada bakabilirsiniz işte canımız doluyor. Boşuna bandaj kullanmayalım. Gözlerimiz hala kapalıydı. Evet, şimdi açıldı. Evet, yer çekiminin az olmasının faydaları. Bandajımız yeterince. Anam anam anam. Bunlar bizi öldürür ama bak. Bunlar sıkıntı. Hop hop hop, sakin sakin sakin. Sakin, öleceğim. Öleceğim. Kesin ölürüm burada. Hayatta kalmam çok zor. Gerçekten zor. Çünkü hepsi tek tek geliyor. Şöyle yapalım. Bu tarafa doğru kazalım. Ne kadar kazabiliyorsak artık. Aa, içeride mi girebiliyorlar? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayatta kalmam imkansız. Kestim diyecektim ki öldüm. Son anda. Son anda. O zaman bu sefer de sol tarafa doğru yürüyelim. Bilmiyorum gezegen ne kadar büyük bilmiyorum. O yüzden sol tarafa doğru gitmeye karar verdim. Oba! Bunlar bizi gebertir yani. Kafamızı patlatır bunlar bizim. Kardeş selamun aleyküm. Tamam. Beni dinlediğiniz için teşekkürler dedi. Welcome Traveler Hall Big Ape. Ee, maymunlar bir şeyine hoş geldiniz, büyük bir şeyine. Burada da can doldurabiliyoruz, evet. Değişik bir şey ama güzel. Saldırgan değiller en azından. Orası bizim için yararlı. Use. Bir şeyler diyorlar. Tabii ben anlamıyorum ne dediklerini. Ee, bayağı güçlüler. Ben eskiden buralara direkt dalardım da şu anda hiçbir silahım yok. Ee, iş yeri gibi bir şey sanırım bu. Böyle yerlerde genelde market falan da oluyor. Bakalım marketten bir şeyler alabilecek miyiz? Merhaba.
Big Ape, büyük maymun gibi bir şey dedi sanırım. Evet, bunlar, bunlardan biraz yemek çoğaltabiliyoruz. Ee, bazen daha güzel şeyler de çıkıyor. Bakalım bundan bir şey çıkmadı mesela. Ha, bakın mesela burada yemek yapabiliyoruz. Değişik bir şey, bunu alabilirim. Tamam. İşimize yarar. Şu gardırobun içinde bir şey var mı? Bir dakika, ne? Savaşıyorlar mı? Umarım benimle değildir bu savaş. Tamam, benimle değil, sorun yok. Biz loot'umuza devam edebiliriz. İçinde bir şey var ama ne var onu anlamadım. İki üzüm alırım. Bu ne? Kitap. Hiçbir işime yaramıyor. Bu ne? Alırım. Bu ne? Bunları da alırım. Big Ape'in ikinci kitabı. Ha, yukarıdaki şu uçan şeylerle savaşıyorlar sanırım. Şu etrafında mavi olanlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Hayır hayır, size vurmak istemedim ben. Sadece öldüm. Yani kendimi tebrik etmek istiyorum. O yükseklikten düşüp öldüm. Çok akıllıyım. Şimdi şuraya bir atalım bulduğumuz her şeyi. Şu anda fazla aç değilim. Bunu şu anda kullanmayacağım. Bunu da buraya koyabilirim. Hmm, tamam. Şöyle hemen yerleştirelim. Tamam. Devam ediyoruz tabii ki de. Loot'umuza <clears throat> yaklaşık olarak on dört on beş dakika falan sürmüş. Eskiden bunlar yoktu. Güvenlik diye bağırdı sanırım kadın. Bana vurdu, bana saldırı uyguladı gibi bir şey dedi sanırım. Yanlış anlamadıysam sanırım ki ben doğru anladım. Eğer oraya gidersem beni öldürecekler mi? Selamun aleyküm. Merhaba. Bak şu, şunun içinde bir şey yok. Tamam. Tamam. Kusura bakmayın, rahatsız ettim arkadaşlar. <coughs> Buralarda gene başka bir şey çıkıyor mu acaba? Onu merak ediyorum. Sanmıyorum ama gene de bir bakayım dedim. Tamam, bakalım buranın devamında neler var. Çok değişik şeyler çıkabiliyor bazen. Take care.
Yani şu gelişmişliğe bakar mısın abi? O silahlar bana tek atar. Selamun aleyküm genco. Bunlar iyi piksel ediyor şu heykeller falan ama yani o heykellerden nasıl para kazanıldığını bilmiyorum açık ve net. Yani nereye gidip satıyoruz onu bilmiyorum. Üçüncü kitabını bulduk. Şu dolap lazım. O iyi, ananas bulduk. Yeni bir tür. Güzel olur. Sen oraya çıkabiliyor muyum ben senin oraya? Ya o susmayacak şimdi ya. Ha işte. İşte benim bahsettiğim adam bu satıcı dedim. Adamda ne ararsanız var yani. Bütün yemekler var diyebilirim. Yeşil, mavi, mor seçebiliyoruz tabi bulunma sıklığına göre ama tabi bir şey beceremiyorum. Aa bak bunu alırım. Tamam aldım. Buralarda bir şey çıkmıyor biliyorsunuz ki. Ha, evet şey yıldır şey yağmur sırasında yıldırım falan düşebiliyor yakınınıza. Bu da ateş çıkartıyor. Ateşten siz yara, zararlı zarar görüyor musunuz diye ben hatırlamıyorum pek ama. <clears throat> Tabi buralarda boş boş koşuyorum yani. Oba, iki tane saldırgan yaratık. Bunlar sanırım yağmura çıkamıyor diyeceğim de çıktılar bile. Sen de mi saldırıyorsun? Oba, o zaman biz yedik yani. Baksana nasıl vuruyor mübarek. Ay gelme gelme. Bu kim bilir kaç. Ben bunu öl- öldürebilir miyim ki? Oo, yirmi dört mü? Ya bundan bir tane bakayım.
Tamam, anladık ki seni öyle öldüremeyeceğiz. Biz de ok yayla öldürürüz. O kalkan çıktı. Tabii kalkan bizim ne işimize yarayacak? De o sıkıntı var. Şu derinde bir şey görüyorum ama büyük ihtimalle demirdir. Aynen demir zaten. Bakın size şimdi yağmur yağarken su biriktiğini bir kanıtını göstereyim mesela. Bakın demin burada su yoktu. Şimdi birikecek burada. Görüyor musunuz? Birikiyor. Bakın daha fazla oldu. Ve eğer bunu bir şelale şeklinde aşağıya doğru akıtırsanız ya da akarsu, bunu görebilirsiniz zaten. Nasıl gittiğini. Şuradan gelecek. Şöyle akacak. Bakın görüyor musunuz? Akıyor ve dolduruyor orayı. Allah rızası için sal. Oha! O neydi ya? Bunlar büyücü falan mı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de büyücülerle mi savaşacaktık? Ya gene mi sen? Ya git işine Allah rızası için ya, bulaşma bana. Kapat kapat. Heh, tamam. So sorun yok. Sık sıkıntı yok. Şunu kazımak için sırf var ya. Tamam gitti o. Kodumun malı. Şunu da kazıyım, çık çıkamadım. O zaman biz de bunu kazarız, çıkarız. Yani bir şeyler kazıp çıkabiliyorum her türlü. Şurada da copper var. Onu da bir alalım. Copper çok lazım yani. O copper'ları yaptıktan sonra zaten güncelleme demirle falan oluyor yani. Bunu güncelliyoruz. Yani direkt demirden falan yapamıyoruz mesela. Sadece güncellemeyle yapabiliyoruz. Oh iyi, tamam, güzel. Yatak bulduk. Genelde böyle şeyler zor buluyorum ben. Benim şansıma denk geldi bir tane. Bir tane copper için durmayacağım. Ama şu lazım bana. Tamam. Potato seed. Ah gene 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 copper. Yani forever yani. Kazalım hemen. Şu demir kazmayı da artık. Şunları da toplayayım, artık yukarı çıkacağım. Son craftlarımı da yapıp bölümü tamamlayacağım.
Ya size o dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayamak isterdim ama işte kanıtlayamıyorum ne yazık ki. Şu anda şimdilik. Eğer uzun bir bölüm yaparsam bir ara. Neyse hadi yukarı çıkalım artık. Ya bundan gene pikselli bir şeyler alabiliyorsun. Klasik. Şunları da atalım hemen. Evet, bir tane kalkan bulduk. Ona da ganimet sandığımız yok muydu ya bir tane? Nereye koymuştum ben? Ha tamam, buraya koymuştum değil mi? Aynen aynen, burada burada tamam. Hemen şu copper'ları da ısıtmaya başlayalım. Yapsın, yapsın, yapsın. Sıkıntı yok. Yani bir sıkıntı yok. Oluyor, oluyor. Ne kadar oluyorsa o kadar iyi. Ne kadar fazla o kadar iyi. Evet. Biz de bir şeyler yapmaya başlayalım hemen. Hemen copper pickaxe yapabilirim aslında. Ama yapmayacağım. Çünkü copper chest plate yapmak istiyorum. yirmi, on iki, otuz iki tane falan daha lazım ama bizde o kadar tabii ki de yok. Ee, eğer şunu yaparsam on iki, geriye kaç kalır? dört. Buna yetmeyecek ama bize copper kazma daha fazla lazım. Copper'dan sonra neyle yapıyorduk? Copper'dan sonra demir miydi? Copper, copper. Copper kazma diyorum ya. Copper kazma. Ha. Silver. Silver sekiz tane silver ingot lazım. Bizde kaç tane var? Ne yazık ki yedi tane. Bir tane daha silver ore'umuz olsaydı alacaktık. Şimdi, şimdi nasıl oluyor biliyor musunuz? Ee, eğer şöyle yaparsam üzerimize giymemiş, sadece onun görüntüsünü almış oluyoruz. Şöyle yaparsak şu anda üzerimizde ve gücünü alıyoruz. Şu tarafa koyduğumuz şeyi dışarıdan öyle gözükecek yani. Ama mesela çekersem şu anda o gözükecek. Yani şu anda bunun yeteneklerini alıyorum ama görünümü olarak bunu kullanıyorum. Ki bu çok işe yarıyor. Gerçekten çok işe yarıyor. Hani, e, çirkin bir zırh giymek yerine güzel bir, e, şeyler giyebiliyorsunuz. Ki bu güzel bir şey yani. Benim hoşuma gidiyor.
Evet, e, kazmamız da, e, yani pickaxe'imiz de artık copper. Copper. Evet, copper olduğuna göre bölümü de bitirebilirim artık yavaş yavaş. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. <clears throat> Teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.